Çocuklar merhaba. Bugün sizinle tablo okuma ve veri toplamayı konuşacağız. Önce bir veriye bakalım. Veri neymiş diye tekrar etmiş olalım. Bir konu ile ilgili topladığımız bilgilere veri diyormuşuz. Neymiş? Bir konu ile ilgili topladığımız bilgiler bizim verilerimizmiş. Değil mi? Bir konu ile ilgili topladığımız bilgilere veri diyoruz. Peki veri yorumlama ne olur o zaman? Bir konu ile ilgili topladığımız bilgileri yorumlamamızda veri yorumlama olur. Anlaştık mı çocuklar? Veri buymuş. Bir konuyla ilgili topladığımız bilgiler bizim verilerimizmiş. Evet çocuklar, şimdi de tablonun ne olduğu hakkında konuşacağız. Demin veri hakkında konuşmuştuk. Şimdi de tabloyu öğrenelim bakalım. Bir konu hakkında topladığımız bilgileri daha düzenli görmemizi sağlayan şekillere biz tablo diyoruz. Neymiş? Bir konu hakkında topladığımız bilgileri daha düzenli görmemizi sağlayan şekiller. Şu bilgiler zaten bizim verilerimiz değil mi? Demin konuşmuştuk. Bir konu hakkında topladığımız bilgileri, yani o verileri düzenli bir şekilde görmemizi sağlayan şekillere biz tablo diyoruz. Şimdi biraz sizinle tabloları inceleyelim. Birazcık keşfe çıkalım. Burada bilmemiz gereken birkaç şey var. Mesela satır ve sütun gibi. Biz Türkçe dersinden zaten satırları biliyoruz değil mi? Diyorduk ki mesela alt satıra inelim değil mi? Bir dahaki satıra inelim. O yüzden satırları aslında özellikle Türkçe defterimizden çok net bir şekilde biliyorduk. Şimdi ama tekrar edelim. Şimdi ben burada satırlarımızı çizeceğim. Beraber sizin de bana eşlik etmenizi istiyorum. Şimdi bir tane satır çizelim buraya. Bu birinci satırım benim değil mi? Burada bir satır var. Şimdi ikinci satırımı çiziyorum. İkinci satırım. Şimdi o zaman bu. Evet, üçüncü satır. Beraber söylüyoruz. Bunlar bizim satırlarımız. Tamam. Şimdi de burada 1, 2, 3, 4, 5 tane satır varmış. Kaç tane sütun çizelim? 3 tane de sütun çizelim, olur mu? Şimdi birinci sütunumu çiziyorum. Tabii ben şu an cetvelsiz çiziyorum çocuklar ama umarım elimden geldiğince düz çizmeye çalışıyorum. Şimdi bu birinci sütun. Bu beraber söyleyelim. İkinci sütun. Bu da üçüncü sütun. Yani ben şöyle yana doğru ilerlediğimde benim satırlarım oluşuyormuş. Aşağıya doğru baktığım zaman da sütunlarım oluşuyormuş değil mi çocuklar? Yani şöyle çizersem bu Sütun. Peki şöyle çizersem bu da satır. Değil mi çocuklar? Bu satır, bu da sütun. O zaman tablomuza geçiyoruz. Şimdi ilk tablomuzda başlıyoruz. Şimdi burada ben şimdi sizinle ilk tablomuzda 1B sınıfının sevdiği spor türleri üzerine bir tablo yapmak istiyorum. O zaman önce buraya başlıklarımı yazıyorum değil mi? Ona göre aşağıya kimi yazacağım? Verilerimi yazacağım. O zaman diyorum spor türleri. Bir de buraya da şimdi kaç kişinin sevdiğini söyleyeceğiz. O yüzden buraya diyorum ki öğrenci sayısı. Başlık olduğu için baş harflerini büyük yazdım. Şimdi spor türleri, öğrenci sayısı. Birinci sporumuza futbol diyelim. Bu arada burada sayısına göre sıralama yapmıyoruz. Herhangi bir tanesini en öne yazıyorum. En üstte yazıyorum. Futbol, basketbol olsun. Diğeri voleybol olsun çocuklar. Voleybol. Ben buraya yüzme yazıyorum ama siz istediğiniz başka bir spor türünü burada düşünebilirsiniz. Ben buraya yüzme yazdım. Şimdi futbol, basketbol, voleybol ve yüzme. Dedim ki bizim sınıf şimdi 24 kişi değil mi? En sevdiğiniz spor. 7 kişinin futbol olsun diyelim. Futbol seven 7 kişi olsun. Basketbol seven kişi sayısı daha fazla olsun ve 8 olsun. Voleybol seven kişi 5. Voleybol seven kişi 5. Yüzme seven kişi sayısı da 4 olsun. Olur mu çocuklar? 24 kişiyi bu şekilde bölüştürdük. Şimdi bakıyorum tabloma. Futbolu seven 7 kişiymiş, basketbolu seven kişi 8'miş, voleybolu seven kişi 5'miş, yüzmeyi sevenler de 4 kişiymiş değil mi? Ama çocuklar en önemli şey ne biliyor musunuz? Onu bilerek sona bıraktım. Benim burada tablomun neye ait olduğunu bilmem için bir başlığa ihtiyacım var. Ben tabloya baktığımda sadece spor türleri, öğrenci sayısı tamam görüyorum, anlıyorum da ama benim burada tablonun ne tablosu olduğunu söylemem lazım. Futbol, basketbol, şimdi biz bunların kaç kişi tarafından sevildiğini biliyorum değil mi? Bu 7, 8, 5, 4 sayılarını bana direkt söylemiş. O zaman ben buna sıklık tablosu diyordum. Ne tür bir tablo olduğunu biliyorum. Yorumlarken ona göre yorumlayabilirim.
Çocuklar ben şimdi bakıyordum. Futbolu seven kişi sayısı 7, basketbolu seven kişi sayısı 8, voleybolu seven kişi sayısı 5, yüzmeyi seven kişi sayısı da 4. Bana bunları tam bir sayı olarak vermiş değil mi? Net bir şekilde görüyorum. 7, 8, 5, 4. O zaman bu bir sıklık tablosuydu değil mi çocuklar? Derste de konuşmuştuk. O zaman yazıyorum. Daha şöyle iki basamaklı yazalım. Sıklık tablosu. Peki bu tabloda bana neyi vermiş? 1B sınıfındaki öğrencilerin sevdiği spor türleri değil mi? O zaman yazıyorum. 1B sınıfındaki öğrencilerin sevdiği spor türleri. Ben tablomun mutlaka adını yazıyorum. Tablomun türünü de yazıyorum. Ne tür bir tabloymuş? Sıklık tablosuymuş. Sıklık tablosu. Peki tabloda bana ne anlatıyor? 1B sınıfındaki öğrencinin sevdiği spor türleri. O zaman ikinci tabloya geçelim. Bu yeni tablomuzda da 1B sınıfının bizim haftalık ders programımızı verelim. Olur mu? Şimdi buraya o zaman haftanın günlerini yazacağım. Ama eski programa göre gidelim. Yani cumartesi değil, çarşamba yine dersimiz var gibi düşünelim. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. Matematik, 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 matematik değil mi? Şimdi matematik son olarak yazdım. Şimdi ben haftanın günlerine baktım. Hemen tabloma isim veriyorum. Bu bir tablo. Tablo eşittir diyorum. Ne tablosu bu? Haftalık ders programı değil mi? Şimdi bakıyorum haftalık ders programına çocuklar. Diyorum ki bakalım en çok hangi ders varmış? Ya da mesela şöyle bir soru sorabilirim değil mi? Ben bu programa bakınca. Bir haftada kaç tane Türkçe dersi var? O zaman hemen sayıyorum. Ben bu programa bakarak haftada kaç saat matematik dersi varmış onu bulabilirim. Kaç tane Türkçe dersi varmış bulabilirim.
Kaç tane hayat bilgisi varmış bulabilirim. Hangi ders daha çokmuş onu öğrenebilirim. Değil mi? Ya da mesela hangi günler hayat bilgisi dersi vardır gibi bir soru sorabilirim. Şimdi sorularıma başlıyorum o zaman. Diyorum ki matematik dersi haftada kaç saattir? O zaman bakıyoruz hep beraber. Sayalım. Matematik değil mi? 1, 2, 3, çarşambaya bakıyorum 4, perşembeye bakıyorum 5, cumaya bakıyorum 6 ve 7. Matematik dersimiz 7 taneymiş değil mi? O zaman yazalım. O zaman Türkçe'ye bakalım şimdi. Yine pazartesiden birinci sütundan başlıyorum. Gördünüz mü? İsterseniz satır olarak gidebilirim. Buradaki satırda kaç tane var? İkinci derslerde kaç tane, üçüncü derslerde kaç tane diye de bakabilirim değil mi? Ama ben şu an sütun daha kolay geliyor. Her güne bakmış oluyorum. Günlere bölüyorum. Türkçe'ye bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Burada var mı bakıyorum? Evet. 5. Burada var mı? 6. Yani Türkçe dersim 6'ymış değil mi? O zaman diyorum şimdi de hayat bilgisi kaç dersmiş diye bakalım. Hayat bilgisi zaten sadece salı ve perşembe var. O zaman o da 2'ymiş değil mi? Hayat bilgisi 2 ders. Peki tamam, ben bunların saatini öğrendim. Matematik 7, Türkçe 6. Bir haftada en çok hangi ders işleniyormuş? Bakıyorum en çok matematik dersi işleniyormuş. Peki bir haftada en az hangi ders işleniyormuş? Hayat bilgisi işleniyormuş. Bu bilgiye de ulaştım. Peki hayat bilgisi hangi günler varmış? Salı ve perşembe. Peki soruyorum. Hangi günler matematik 2 dersmiş? Hemen bakıyorum. Pazartesi ve cuma. Değil mi? Peki şunu sorsam. Hangi günler Türkçe dersi 2 tanedir? Yani 2 ders vardır o gün. Hemen sütunlara bakıyorum. Bakın çocuklar, böyle bakarsam yanlış yaparım. Çünkü günlere bakıyorum değil mi? Çarşamba gününde 2 tane Türkçe dersi vardır. Diğer her gün Türkçe dersi birer tanedir. Gördünüz mü çocuklar? Sadece çarşamba günü 2 ders üst üste Türkçe dersi yapıyormuşuz. Bu tablomuz da bu şekilde. Çocuklar şimdi bu tablomuzda çok tatlı, çok güzel bir niyetimiz olsun. Diyelim ki şimdi yapacağımız tabloda çocuklar bir tane köy okulundaki ana sınıfı için hediye göndermeye, yani oyuncak göndermeye karar vermişler.
Şimdi o yüzden de oyuncakları toplamışlar ve o köy okuluna doğru yollamışlar. Şimdi bakalım hangi oyuncaklardan kaç tane toplanmış. Şimdi bakalım, ben buraya yazıyorum. Oyuncaklar sayısı. Oyuncakların sayısı. Oyuncağın adını buraya yazıyorum. Sayısını da buraya. Şimdi mavi kalemimi elime aldım. Oyuncağın adı araba olsun. Çocuklar toplanmışlar ve o köy okulundaki ana sınıfı için tam 9 tane araba yollamışlar. Oo, oyuncak araba, 9 tane oyuncak araba o köy okulundaki ana sınıfına ulaşmış. Peki kaç tane bebek olsun? Oyuncak bebekleri toplamışlar ve köy okuluna yollamışlar. Onların sayısı da 7 olsun. 7 tane bebek yollamışlar. Şimdi bakıyorum buraya. Burada da kutu oyunları olsun. Hani akıl oyunlarımız var diye. Çocuklar kullanmadıkları, artık oynamadıkları kutu oyunlarını toplamışlar. Ve 5 tane de kutu oyunu yollamışlar. Şimdi sonrasında da bu çocukların bazılarının evinde kuklalar varmış. O kuklaları da yollamışlar oyuncak olarak. Kukla sayımız da 7 olsun yine. Olur mu? Şimdi bakıyorum. Oyuncaklar ve oyuncakların sayısı. Tablomun adını yazmamışım. Hemen yazıyorum değil mi bir de? O zaman diyorum. Ne tablosu bu yine çocuklar? Bana sayılarını vermiş direkt. O yüzden diyorum ki sıklık tablosu. Sıklık tablosu. Tablonun adı ne? Köy okuluna yollanan oyuncaklar değil mi? Köy oyuncaklar. Köy okuluna yollanan oyuncakların tablosu. Şimdi o zaman size soruyorum. En çok yollanan oyuncak hangisidir? Evet, tabii ki de araba öğretmenim. Çünkü 9 tane yollanmış. O zaman en çok araba. Değil mi? Peki oyuncaklar arasında en az yollanan oyuncak hangisi? Bakıyorum. Evet, tabii ki de kutu oyunları en az yollanan oyuncaklar. Peki size bir soru daha. Dikkatli olmanız gerekiyor ama bence 1B bunu cevaplar. Hangi iki oyuncak eşit miktarda köy okuluna yollanmıştır?
Yani ikisi de aynı sayıda gitmiş o köy okuluna. Evet çocuklar, tabii ki de bebek ve kukla eşit sayıda yollanmış. İkisi de 7 tane gitmiş değil mi? Oyuncak bebek, 7 tane de kukla göndermişler o köy okuluna. Peki soruyorum o zaman. Hazır mısınız? Oyuncak bebeklerle kutu oyunlarının toplamı kaçtır diye sorarsanız bize ne yaparız? Hemen bebekleri bulurum 7, kutu oyunlarını bulurum 5. O zaman dedim ki 7 artı 5 eşittir 12. Değil mi çocuklar? 7 ile 5'i topladım ve 12 dedim. Peki oyuncak araba sayısı kukla sayısından ne kadar fazladır? O zaman ben ikisi arasındaki farkı buluyorum. Yani arabanın sayısı, oyuncak arabaların sayısı 9. Kuklaların sayısı 7. Aradaki fark 2. Değil mi çocuklar? Ben bu şekilde tüm soruları cevaplıyorum. Biz sizinle bu sıklık tablosunu çetele tablosuna çevireceğiz. Çetelelerimizi hatırlıyoruz değil mi? Çiziyorduk. Sıklık tablosu yerine biz buraya çetele tablosu yazacağız. Peki adımız yine aynı mı? Evet, köy okuluna yollanan oyuncaklar. Çünkü tablom onu gösteriyor bana yine. Verilerimle araba sayısı, bebek sayısı, kutu oyunları sayısı ve kukla sayısı. Ama ben bu şekilde yazarsam bu sıklık tablosu olur değil mi? Çeteleye çeviriyorum. Hazır mıyız? Hep beraber yapacağız, tamam mı? Unutmamak için ve hatırlamak için. Çocuklar, biz çetelelerde beşerli grupluyorduk değil mi? Burada 9 vardı. Bir tane 5 var. Bir de ardına 4 tane kalıyor. O zaman yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Çocuklar sonrasında çok zaman sonra ben bunlara tekrar baktığımda gruplamam kolay olsun diye, hatırlıyor musunuz? Sınıfta saymıştık 1, 2, 3, 4, 5 diye 31 tane, 32 tane falan çizgimiz vardı. Sonrasında onları grupladığımızda sayması çok kolay olmuş. O yüzden yine grupluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu çizdim. 5 oldu. 5.yi kapatacak şekilde çiziyorum. 6, 7, 8, 9. Bunların üzerine çiziyor muyum? Hayır. Çizersem 10 olur. Çünkü çizdiğimi de sayıyorum. Anlaştık mı? Çizdiklerim hep 5'in katı olduğunda çizebiliyorum. Araba sayısı 9'muş.
7 için 5 taneyi gruplayacağım. 2 tanesi dışarıda kalacak değil mi? Bakıyorum o zaman. 1, 2, 3, 4, 5. 5. istediğim gibi çizebilirim. Yeter ki üstünü kapatayım. Anlaştık mı? 5, 6, 7. Peki burada 5 tane var. Aa, bu çok kolay. Hemen 5 tane olacak. Yani bir tane grubum olacak değil mi? O zaman diyorum 1, 2, 3, 4, 5. Bitti. Başka çizecek miyim? Hayır. Çünkü bunun sayısı zaten 5'ti. Oyuncaklarını sayacağım. 7 idi. Beşerli grupluyordum değil mi çetelelerde? 1, 2, 3, 4 tanesini çizip beşincisiyle onları kapatıyordum. Arada kalan 2 tane de ayrı olarak duruyor. Onları çizemem. Çizersem sonrasını saydığımda beşerli zannederim değil mi çocuklar? 1, 2, 3, 4, 5, 7 olacaktı. 6, 7. Çetele tablosu da bu. Aynen sıklık tablosu gibi ama burada yazmak yerine çiziyorum. Mesela baktığımda araba kaçmış? Burada 5 var. 6, 7, 8, 9. Bebeğe bakalım kaçtı hatırlamıyorum desek. Burada 5 var çünkü gruplamış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kutu oyunlarına bakıyorum. Burada bir tane grubum var. Yani 5'miş. Kuklalara da bakıyorum. Burada bir grubum var 5. O zaman o kesinlikle değil mi? 5'ti gruplarım. 5, 6, 7. 1B sizi seviyorum. Tabloların ismini yazmayı unutmayın. Tabloları doğru okumayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.